Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün LFS moduyla karşınızdayım. Aracımız bmw 320 benzinli G20. Modu bitirdim arkadaşlar. Şöyle aracı göstereyim. Modu paylaşıyorum, yani web sitemizden indirebilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Yani modu indirip oynayabilirsiniz. Gerekli her şey zaten jantlı, tweak'li falan hepsi modun içerisinde, indirdiğiniz zaman karşınızda olacak. Güzel bir izlenme bekliyorum bu videoya. Güzel bir like bekliyorum. Ona göre modlar yine gelmeye devam edecektir. Şöyle aynamızı kapatalım. Şöyle ufak kısa tanıtım amaçlı bir video olacak. Şöyle içeriden başlama. Aracın da içi bu şekilde. Dıştan da tekrar göstereyim. Şöyle farımız, stopumuz, her şeyimiz aktif. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Şöyle kısa bir tur atalım. Sağdan çıkabiliriz. Aracın çok ufak tefek eksikleri illaki vardır. Buna bir ikinci VOP yapacağım ve ufak tefek eklemeler yapıp belki ikinci VOP'ta paylaşabilirim ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bu şekilde paylaşacağım. Göstergemiz, tek sıkıntımız bu. Lazy bulamadığım için böyle sade bir kötü bir görüntü oldu ama lazy bulamadığımız için böyle paylaşmak zorunda kaldık. Eğer lazy bulursak ikinci VOP'umda lazy ile beraber paylaşabiliriz. Yani göstergelerimiz, aynalarımız, her şeyimiz zaten aktif. Başka eksiğimiz yok yani. İçini de bu şekilde koyu taba yaptım. Siz yine isterseniz değiştirebilirsiniz. Hepsini komple bir tane DDS yaptım. Koltukları değiştirdiğiniz zaman kapı döşemeleri, konsolun altındaki de rengi değişecektir. Hepsi tek renk, tek DDS. Onun haricinde başka yerde paylaşmazsanız aracı sevinirim. Benim paylaştığım linkte kullanabilirsiniz. Başka yerde paylaşılması yasak. İstediğiniz gibi DDS düzenleyebilirsiniz. Pek fazla düzenlenecek bir yanı yok. Dediğim gibi tek koltukları düzenleyebilirsiniz. Onun haricinde plakasını değiştirirsiniz. Başka yapabileceğiniz bir şey yok zaten. Bir de şunu söyleyeyim. Şu orta dikiz aynası konumunu oyunun içinden ayarlardan zaten ayarlıyorsunuz. Bunu söylememe de gerek yok aslında. Sonra demeyin niye ben de aşağıda, niye ben de solda yukarıda diye. Onu da söylemiş olayım. Onun haricinde kanalda da yine güzel modlar gelecektir.
Elimde güzel çizimler var. İstediğiniz araçta varsa yine yorum kısmına yazarsanız paylaşırım, yaparım. Onun haricinde bu arabayla ilgili yorumlarınız, eksikleriniz falan varsa yazın. İkinci VOB'da eksiklerini düzeltebilirim. İlla ki vardır eksiğimiz. Rengimiz yine maalesef DDS ile değişiyor. Oyundan değişmiyor. Çıkmaz yola girdik sanırım ama devam edelim. Onun haricinde modla ilgili çizimini paylaşmıyorum. Özel çizim olduğu için. Ben bunu Assetto Corsa'dan LFS'ye aktardım. Şöyle hemen görüş açısını da serbest yapalım. Şöyle düz devam edelim. Dediğim gibi zaten fazla bir uzun tutmam videoyu. Amacımız modları sizlere tanıtmak, göstermek. Aracın içi dışı bu şekilde jant, üstündeki jantları ben yakıştırdım aracı. Aracımızın renginde mavi yaptım, koyu bir mavi. Bunun haricinde söylenecek pek de bir şey yok. Ve biraz dolaşalım. Güzel bir yer bulursak da orada da videoyu sonlandıracağım. Şöyle göstergelerimizi de açalım. Buna ikinci VOB yaptığım zaman böyle güzel bir yanlama drift haritasında güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani BMW arkadan çekiş olduğu için yanlaması ayrı bir keyifli oluyor. Şöyle köprünün altında durabiliriz. Orada güzel bir görüntü çıkar. Burada da videoyu bitiririz zaten. Şöyle sağ tarafa yanaşalım. Dediğim gibi zaten uzun bir video olmayacak. Şöyle duralım. Serbest kameramıza geçelim. Aracımız böyle. Farlarımızı yakmayı unutmuşum. Hemen yakalım. Gördüğünüz gibi videonun başında da sanırım yakmayı unutmuştum. Aracımız böyle. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel modlar gelecektir. LFS'de olmayan modlar yapıp paylaşmayı düşünüyorum yine. Bunun çizimi özel bir çizim olduğu için, bana ait olmadığı için paylaşamıyorum. Normalde diğer paylaştığım modların birçoğunda çizimi paylaşmaya çalışıyorum.
O yüzden bunun çizimi maalesef paylaşamayacağım. Önüne de plaka koymadım bu bobunda. İkinci bobta büyük ihtimalle kare plaka görebilirsiniz ya da dikdörtgen. Daha ona karar vermedim. Arkasında zaten dikdörtgen plakamız var. İkinci bobta tavsiyeleriniz, fikirleriniz varsa bu arabayla ilgili yoruma yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, modu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.